Hepinize buradan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Beta modundayız gördüğünüz üzere. Şu Minecraft'ın altında yazıyor. Hem oynamaya başlayalım. Arkadaşlar hayatta kalma modu oynayacağız. Öyle biz yaratıcı değiliz. Yaratıcı tabi. İlk önce elmastan ev yaptık. Hayvanlarımızı kurduk, çiftliğimizi yaptık. Ondan sonra hayata kalmaya geçtik. Tabi şu arazi bir şey oluşturursa tabi. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bildirimleri açarsanız ben ne zaman video atsam telefonunuza bildirim gelir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ne oluyor lan? İşte arkadaşlar yaptığım ev böyle. Üç katlı. Üç katlı. Şimdi gören de iki katlı. İki katlı görecek. İki katlı değil arkadaşlar bu ev. Şu an bir inebilirsem göstereceğim arkadaşlar. Oğlum buradan ben niye inemiyorum arkadaşlar? İşte. Bir, iki, üç oluyor. İşte. Burada alt katımız. Arazak falan var. Erzak falan var. Oğlum bu yasak mı? Üst katta böyle şeyler. Zırh var. Neyse uyuyalım. Lan. Uyuyamıyoruz hala. Neyse size çiftliğimizi göstereyim. Burada evcil köpeklerimiz var. Oğlum şu ortadaki var ya şu. Şu. Şu ortadaki var ya şu. Şu. Şu var aldığım için. O yavruydu. Büyümüş arkadaşlar. Burada çiftliklerimiz var. Karpuz bile var. Buğday var. G havuç var. Tohum. Bu kadar arkadaşlar.
Aslında şu denizin tam ortasına bir tane ev yapacaktım arkadaşlar. Vazgeçtim. Geri dağın üstünü yaptım. Arkadaşlar biz niye uyuyamıyoruz? Neyse evimize takılalım. Dur. Durun arkadaşlar. Bende kazma var mı? Kazma yok ya. Hadi kazma. Hadi lan. Lan alayım. Alayım. Arkadaşlar kazmam olmaz. Şunu giyelim. Giyelim de. Arkadaşlar bizim kazma bulmamız lazım. Hatta lazım değil de. Neden sence? Ağaç keselim de. Bağış yapalım. Yakalım. Et falan pişiririz. Şunu yapalım. Çalışma masasına gidelim, eve götürelim. Uy. Niye tarihmiş? Çabucak şöyle kıralım. Bu, bu arada arkadaşlar hiç e, yani uzun zamandır video yapmayayım, ben de dedim bir Minecraft videosu atayım dedim. Ve bu video çok uzun bir video olacak. Lan. Evet. Bir dakika, şarjım kaç? otuz yedi mi? Arada şarjım otuz yedi olduğu için fazla yani oynayamayız. Yani fazla duramayız. Şarjım on beş geldiğinde videoyu kapatacağım arkadaşlar. Tamam. Et de bulalım. Bekle, şu oyunu kesecektim de. Bu nasıl bir hal ya? Bekle. Gel tavuk tavuk göğsü alacağız. Gel lan buraya. Manyo. Tamam. Şu tüyü atalım. Tüy at. Tamam, tüy attık. Koyun. Koyun. Koyun ölene kadar. Ne hale özün şeye baktı gibi. Ölmedi, ölmedi, ölmedi. Saldır Sivas köpeği. Hadi ölsene. Et, et çıktı. Hızlı gidelim.
Bu arada arkadaşlar Minecraft sahte mi? Minecraft değil. Fırını şuraya koyduk. Oh pişiyor. Dur lan. Tamam. Bunun içindeki pişmiş eti alalım. Buraya e, onun yakıt hala bu da mı? Onu buraya koyalım. Bunları da buraya koyalım. Heh, pişiyor. Burada tabii. Oğlum yemek san yemek sandığımız buraya. Buradan bir sürü yemek alacağız. Yiyeceğiz. Buraya erzak yeri zaten. Bu da kılıçlarımız var. Hop. Neyse koyalım. Bunlar şekillendireyim mi? Heh, tamam. Nasıl? Vego vego. Etler pişmiş. dokuz tane şeyi. Odunu da alalım. Odunları da buraya koyacağız. Fıçının içine. Yiyeceklerimizi yolla. Şu koyun tüyünü tüyünü de şuraya koyalım. Ah, gece olsun da ne yapacağımı iyi görün. Köpekler niye benim yanıma geliyor? Ya ben şu karpuzu kıyayım da yiyeyim ya. Oh oh. Yeni tarif. Oh kır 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 babam kır. Bir sürü geldi. Bunlar yine çıkar. Bunlar öyle çıkarılır. İçinde var mı bir şey? Oğlum bu da kaldık. Ama şimdi eyvah gece oluyor. Ananı satayım. Yaratıklar geliyor. Ananı... Bekleyin arkadaşlar. Gel sen gel. Piç orospu. Lan sen niye saldırıyorsun lan? Sen çok kaşıyın ha. Ben bunları biliyorum arkadaşlar. Bunlar benim başımın şeyidir. Onu siktiğin gidin lan başına orospu çocuğu. Oğlum neye bakayım lan bana? Kafayı güzel görmüyorum. Ben sana şimdi bitireceğim. Ben şunu biliyorum.
Üstüne kıyafetleri ben giyeceğim. Ve kılıcımızı alacağım. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bana ver bok mu verdiniz oğlum? Adamın tövbe yarabbim, bunun üstünde bir ton kıyafet vardı. Al şunu gitsin ya. Neyse atmayalım. Çürük eti atalım. Şunu aşağı atak gitsin. Beni kim öldüreceğini zannediyor oğlum? Allah'ım malları. Şu an bir tek kılıncı alırım. Üstünüzü salarım. Uyumayacağım lan var mı diyeceğiniz? Bu yerine şunu koyalım. Hatta yok. Hatta tamam. Koyduk. Yiyeceklerimizi buradaydı. Hangisini alsam? Sen güzel kızsın. Gel. Hadi şimdi bana yapmak var mı? Yapmak ha. Ee, şimdi siz, siz nane yemediniz mi? Siktim sizi. Ben çiftliğimi koruyacağım. Bak şu an öldürebiliriz. Bağırması güçlü. Oo. Bu ne lan? Ananı satayım. Lan siktir git lan. Piç. Patates. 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 Ha siktir bak biliyordum ben. Gel gel sen. Üç tane koydum ölüyor. Bunları toplayacağız. Ondan sonra hepsini atacağız. Lan canım azaldı. Lan lan hayır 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 hayır. Patladı o. Sakın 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 yanıma gelmeyin. Patladı o. Gerizekalı patladı. Kaçalım. Kaç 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 kaç. Anne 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 anne. Ananı satayım. Oh. Oh. İyi dövüştük ama. Ala. Yarrak. Ne bakın ne öküzün sana baktığı gibi aşağı. Öyle. Öyle. Mal. Şimdi ben uyuyayım da. Oğlum ne yapak canavarlar varsa ya. Arka yapıyor da. Ben çabucak yapayım. Gündüz uyumam lazım. Bana. Oğlum ben bu köpekleri mi boşaltsam? Yakında canavar varmış. Ne yapayım ne yapayım ne yapayım ne yapayım ben mi getiriyorum buraya?
Oğlum uyuyamıyoruz la. Oh. Aa, siz şimdi nane yediniz. Yanacaklar hepsi bak. Neyse acıkmışım ben de. Birazcık protein yiyelim. Patatesi pişirelim mi? Bir gelin bakalım pişecek mi? Ve arkadaşlar. Lan pişiyor. Bunda patates pişiriyoruz. Onu bir güzel yiyeyim. Pişti. Oh. Biraz da tavuk göğsü de yiyelim. Benim canımın dolması için yapmam lazım. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kadardı. Görüşürüz. Aa, bir dakika. Bir dakika. Sen orada mısın lan? Siktir git lan. Öleceğim zaten. Mal. Mal yemin ederim ya. Allah nah sik. Piç orospu. Ananı sikeyim seni. Ne oldu lan, yendin mi? Seni ben yakarım lan. Ananı sikeyim seni. Bacını sikeyim yatakta da. Ya bana gel. Suya atacağım kendini. Ben bunu almam. Dur lan. O tam nereye patlamış? Heh. Tam creeper tam şurada patlamıştı. Yaptım ben çabucak böyle kaçtım. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay.